Değerli basın mensupları, bugün yine burada kulübümüz ile yerli ve milli bir firmamızın sponsorluk sözleşmesini imzalamak için bir aradayız. Öncelikle Alin Biyotek Yönetim Kurulu Başkanı Volkan Bayır ve misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Samsunspor olarak biz her türlü sponsorluk anlaşmasına açık olmakla birlikte özellikle yerli ve milli firmalarla yaptığımız sponsorluk anlaşmaları bizi çok daha fazla mutlu etmekte. Bunun bir örneğini de bugün hep birlikte icra etmiş olacağız. Alin Biyotek firması Çorum merkezli olmakla birlikte gönlü Samsun'da ve Samsunspor'da olan, bizimle birlikte yol yürümekten mutlu olacağını ifade eden bir firma. Biz de bu yolculuğa çıkarken aynı mutluluğu paylaşacağımızı kendilerine ifade ettik. Ümit ediyorum ki bu bir başlangıç. Önümüzdeki yıllarda hem Alin Biyotek firması gelişir, büyürken Samsunspor Futbol Kulübü olarak da biz hedeflerimiz doğrultusunda takımımızı Avrupa'ya taşıdıkça yerli ve milli bu firmamızla birlikte Avrupa'da boy göstermiş oluruz.
İnşallah.
Kulübümüzün yapılan bu anlaşmayla tüm vitamin ve mineral ihtiyacı Alin Biyotek firması tarafından karşılanacaktır. Bu vesileyle ben bu sponsorluk anlaşmasının her iki taraf için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Kendilerine kulübüm ve şahsım adına, yönetimimiz adına bir kez daha teşekkür ediyorum. Ee, İnşallah bu sözleşme bize de uğurlu gelir.
İnşallah.
Oyuncularımız, çalışanlarımız aldıkları vitaminlerle çok daha iyi performans gösterirler ve sezon sonunda hedeflediğimiz başarıyı yakalamış oluruz. Sizlerin de katkısı olur. Tekrar ben Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Volkan Bayır ve ekibine bir kez daha teşekkür ediyorum. Emeği geçen, bu sözleşmeyi hazırlayan arkadaşlarıma da bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben de e, Sayın Başkanıma teşekkür ederim. E, Bizim e, iç e, göz bebeği olan Samsunspor'umuza sponsor olduğumuz için çok mutluyuz. E, biz Alin Biyoteknoloji olarak e, çocukluğumuzdan beri, hani memleketimiz Çorum olsa bile ne, e, çocukluğumuzdan beri takip ettiğimizin Samsunspor'un hele bu seneki başarıları bizi çok gururlandırdı. E, bu gururla birlikte biz de ne yapabiliriz, bizim ne gibi bir katkımız olabilir diye e, yönetim kurulu olarak düşündük ve e, Samsun'umuza bir katkı sağlamak istedik. Bu imkanı sağladıkları için çok teşekkür ederim başkanlarıma. İnşallah hep birlikte e, daha iyi yerlere gireceğiz. E, benim söyleyeceklerim <laughs> heyecanlı olduğum için <laughs> bu kadar.
Estağfurullah. Buyurun Soner Bey.
E, sizin diyeceğiniz bir şey varsa
Yani te- <clears throat> yeni bir sponsorluk sözleşmesine daha burada kulübümüz olarak e, imza atıyor olacağız. E, yine çok e, önemli, ciddi komşu şehirlerimizden e, e, kendi imkanlarıyla, kendi özverileriyle e, yeni bir firma kurup e, Avrupa'ya kadar e, çok ciddi yerlere, çok ciddi başarılara e, ulaşmış önemli bir ciddi bir firmayla bu ilişki içine girmemiz bize de e, heyecan ve e, gurur veriyor. E, kendilerinin iştenliklerini ve e, bizde çalışma istekleri de bizi de çok heyecanlandırdı. İnşallah e, takımımızla beraber e, hep birlikte e, bu başarılı yolda uzun yıllar beraber e, hareket ederiz.
inşallah.
E, ikimiz iki tarafa da hayırlı olmasın diyorum.
Hayır.
E, teşekkür ederiz.
Başka.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun.